Gösterdi. Oyunda hiç güzel bir daha yeni, yeni başladım. Burası kara muhafızları. Tehdidine karşı operasyonlarımızı üstü olacak. Üstü olacak. Ve düşmanın bizi şaşırtmasına izin veremeyiz. Hemen bir keskin nişancı kulesi yapalım. Gözlerimiz hep ufuk çizgisinde olmalı diyor. Güzel. Buradan keskin nişancı kulesini yapıyoruz. Ben şu tarafa yapayım. Hemen şurası. Ne diyor? Gözler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyor. Ben kara muhafızlarının teğmeni Hammerman'ım. Bu adalarda bize ait. Sizin zavallı üstünüze ezip geçeceğiz. Umarım keskin nişanımızın saldırıyı O bir saldırma yapıyor şimdi. Uğurcan gitti. Bunları hemen öldürmeliyiz. Keskin nişancı. İnşallah bunu halleder. Aa, tek gidiyor. 2-3 vuruşta gitti adam. Gitti. Demek gölgelerimi geri püskürttün. Gelecek sefer hiç adil bir savaş olmayacak. Keskin nişancımız günü kurtardı. Şu adama bir madalya ver. İnisiyatif almamız ve etrafımızdaki adalara özgürlük getirmemiz gerekiyor. Okuyamadım, geçtim. Hemen buradan şu adamları yapalım. Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var. Çıkarma gemisine ihtiyacımız var dedi. Çıkarma gemisi satın al. Ben dedi bir şey dedim <laughs> duyamadım. Piyade erler hazır. Hadi düşmanla savaşalım diyor bizimkiler. Düşman üstü güç seviyemine. Hemen başlayalım. Vur silahtan. Hemen. İnşallah ses geliyordur. Birlik seç diyor. Hemen bunları gönder buraya. Hemen şunları şununla bazukala. Bir tane de şunu şuraya gönderecektim. Bunlar bizimkiler alsın burayı. Bu arada oyunda şeyleri yapabiliyoruz. Köyleri bir adamları kurtarıyoruz. Hemen. Şimdi herhalde videolarda gördüğüm gibi bize işgalcileri püskürttüğün için teşekkür. Bu iyiliğini karşılıksız bırakmayacağız deyip artık bize eşyalar gönderecekler.
Hemen girelim. Çok iyi. Düşman üssünü yok ettik. Ve bölgedeki adı sakinlerini kurtardık mı ne dedi. Ana üsse geri dönelim diyor. Bizim adam buraya git diyelim. Kara muhafızları çok sinsiz. Onları saniyelerce çarpacağız ve asla teslim olmayacağız demiş bizimki. Hemen şunu ne diyor? Ha, upgrade yapabiliriz. Şunu da upgrade diyeyim. Şunu bir de şunları da deneyelim. Bir de şunu yükselt. Yükseltme tamamlandı. Karargah eksi. Hey! Bu harika karargahın nihayet bir zaman silahları için yeterince büyük hale geldi. Ateş hattına göz kapalı gelecek kadar cesur askerleriz. Hadi onlara günlerini gösterelim. Dedi bizimki. Bu arada şey gemisi alabilir miyiz? Aa, şarj bitiyor. Bekleyin hemen. Onu bir şarja sokayım. Hemen. Şimdi şey var mı? Savunma destekten. Sonra çıkarma gemisi. Daha fazla yapmak için karargahı 4 seviyeye ulaştırma ne diyor, öyle bir şey diyor. Hemen yapalım. Hemen. Not. Radar yapman gerekiyor. Radar nerede? Heh, radar bu. Hemen yapalım. Ama şeyimiz yok. Bunlar bu miç diye yerden, o yerden geliyor. <laughs> Hemen bakalım. Elmaslarımızı alalım. Yes, elmas geldi. Ben hemen radarı o zaman şuraya inşa edelim. Bir tane elle. Hemen. Şimdi bunu da ikinci seviyeye yükseltmemiz gerekiyor. Bunu da yaparız. Hemen savunma var. Savunmadan havan topu yapabiliriz belki. Havan topu ne kadar istiyor? Ben şuraya hemen korumaya alayım. Bu olurken biz de hemen bir savaşa gidelim. Savaşa şuradan mı gidelim? Keskin nişancıya saldıralım. Hemen. Askerleri hemen salıyor. Şimdi bunları şuraya at. Hemen şunları da şuraya bakar. Bunları indir. Şu keskin nişancıyı indirelim. Hemen keskin nişancı. Hemen sen şuraya kaç. Heh. Buraya koş. Kaçın buraya. Heh. Hemen. Buradan arkadan saldırın.
Arkadan saldır. Hemen arkadan saldırdık. Yes. Şimdi aldık burayı. Tüm saçların kapı diyor. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Bu adamlar <coughs> bizi hapse attı ve kutsal putlarımızı aldı. O ne? Kutsal putlarımızı. Ne olduğunu hiç anlamadım. Put ne ki? Sayat iki asker. He, bunları kazanmışız. Ha, şey buldum, elmas buldum. Uçucu ne? Uçucu malzemeler diye. Tamam, hemen buraya da saldıralım. 4 birlik. Hemen. At şuraya, at şuraya. Bir şuraya git. Ama şuraya gidin. Oraya saldıralım. Buraya saldırın. Buraya saldırırsanız. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Oraya alabilirsek çok iyi olacak. Hadi ya, yenildik. Asker yapalım hemen. Buraya git deyip asker yapalım. Biraz buradan şunlardan yap biraz. Biraz şunlardan yapalım. Biraz da bu normallerden yapalım. Hemen şunları ver, şunları hemen. Şimdi hemen burayı artık bizimdir diyelim. Alırız biz burayı. Heh. Bir tane şundan, bir tane de bundan. Hemen şunu al. Bunu almalıyız. Bunu alırsak gerisi kolay. Heh, o gitti. O gitti diyelim. Bitti burası. Hı. Saldır şuraya yavrum. Herkes buraya saldır saldır. Buraya saldıralım. Yes. Bu tur da bizim. Her şey bizim oldu. Madalyamızı da alalım. Bizi kurtardığın için hiç yemek vermeden medyalarımızı günlerce çalıştırdı dedi. Kız. O bayağı iyi şeyler aldık. Bayağı bayağı. Bayağı iyi gidiyoruz. Buradan buraya yükseltme. Havan topunu tamamlamalısın diyor. Ha, buna da 25-26 dakika var. Keşke birazcık daha bir savaşa gidelim ama ilk önce bir adam yapmalıyız.
Birazcık. Ay hiç yapmam. Oo, burada. Ha, bu da bir dahaki videodan spoiler yaptı. Köyü kurtlar. Ha. Biz para harcayıp şurayı açalım. Keşfet diyelim. Burayı. Şurayı da keşfedelim. Bayağı elmasımız oldu. Burası bizim. Hemen burayı alırız. Ha, saldır şuraya. 6 level adam. Hemen şuraya saldır. Şuraya, şuraya. Oraya gibi hemen götürürüz. Götürene kadar hemen. Biz buraya alırsak iş bitti demek. Siz şuna saldırın. Bu makineyle buna saldırsın. O ona saldırırken o da şunu, bizimkiler de şunları şunu yansın. Heh. Bu maçta bizim artık. Her şey bizim. Atalarımız onlara dünyada yardım edecek olan yaşam hikayeleri alıyorlar. Dedi. Ay yok diye. Bunları geç. Keşfet şuraları. Burayı keşfedeyim ben. Güzelce. Heh. Burası 3 seviye şey. Saldıralım direkt. Hemen şöyle. Yine saldır buraya. Her türlü burası. Bu sefer buraya saldır. Buraya yenersek zaten daha kolay oluyor. Neden daha kolay oluyor dersiniz. Burası bu biterse buraya rahatlıkla saldırabiliyoruz. Bu bitti. Hemen şuraya. Oradan mayınlardan gitmeyin. Oh be. Eyvah. Mayınlar da patlıyor. Benden onu bir tane daha şey yaptı. Tövbe yarabbim. Heh. Tamam, burası da bizim. Bayağı iyi oldu. Aldık burayı da. Bayağı ilerledik. 4. seviyeyim. Bu kaç? 12 tane ver. Hemen. Burayı da hemen şey yap. Yükselt. Eyvah. O bile şey istiyor yani biraz. Ne? 1 saat 59 dakika mı ne öyle bir şey. Tamam. Ekonomiden odun deposu kasanı kaynakları güvende tutar. Tamam. Bunu alamıyoruz. Biz yine biraz daha savaş yapalım.
Mermi şoku var. Hemen ben bunları alırım. Dört çektim. Oo. Hemen buraya gidelim. Buraları ben indirdim. Biz hemen oraya gidelim. Onlar öyle çok şey yapma. Artık onların menzilinden çıktık herhalde. Heh. Yes. Bu bizim adam inşallah alır. Keskin nişancı kardeşler 2 diye. Yapıştır. Eyvah, geri çekil. Verdim ama gitti bizim adamlar. Yap, yenilgi. Adama yenildik ha. Nedense. Bu bizim için. Daha doğrusu şöyle yükselt desem şey istiyorum. Al, yap onları. Ha, siz de para mı gönderdiniz? Aa, bu arada taş diyor. Bu taşı ne yapacağız? Bunun için 6. seviye karargah gerekli diyor. Kayıp devriye. Bakayım ben şuraya kayıp devriye. Gözcülük yaparım. Of. Arkadaşlar. Clash of Clans. Ay. Boom Beach'imizin bu bölümü bu kadar. Hoşçakalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.